Güzel. Aslında videoyu çekmeden önce kahve içmeye başlamıştım ama yetiştiririm belki dedim, sahnede kullanırım diye. Fakat videoyu çekeyim <laughs> derken kahve bitti. Şimdi 3 temel soruyla başlamak istiyorum. Fotoğrafçılığı seviyor musun? Eğer ki cevabın evetse yorum bölümüne bekliyorum. İkincisi, enstantane, diyafram ve ISO'yu biliyor musun? Ya da bunlar fotoğraflarımıza nasıl etki eder? Bu konuya hakim misin? Tamam. Şimdi bu cevabı kenara koyalım. Ve aynı zamanda yeni hazırlamış olduğum kapsamlı fotoğrafçılık eğitiminden haberin var mı? Eğer ki yoksa oynatma listesinden de detaylara bakabilirsin. Daha doğrusu köşeden çıkacak videodan ya da açıklamada da mevcut. Şimdi bugünkü konumuz ise fotoğraf çeken herkesi ama herkesi ilgilendiriyor ve böylece burada temel fotoğraf eğitiminde gerçekleştirmiş olacağız ve öğreneceğimiz bilgilerle fotoğraflarımızı daha iyi bir şekilde çekebileceğiz. Hem de bu işin temelini de iyi bir şekilde öğrenmiş olacağız. Öyleyse ve öyleyse hemen başlayalım. Şimdi bizim fotoğrafçılıkta bilmemiz gereken 3 farklı temel kavram var. Enstantane, diyafram ve ISO demiştik. Enstantane ile başlayalım. Hangi makineyi kullandığının hiçbir önemi yok. Bir DSLR makinede olabilir, bir cep telefonu da olabilir, hiç fark etmez. Çünkü bu kavramların hepsi aynı. Enstantane ile başlayacak olursak, enstantane bizim fotoğrafı çektiğimiz sırada makinemizin perdesinin açılıp kapanma hızını temsil etmektedir ve enstantane değerini arttırdıkça perdemiz daha hızlı bir şekilde açıp kapanır. Eğer ki bu değeri kısarsak da bu durumda enstantane süresi artar ve perde daha yavaş bir şekilde kapanmış olur. Peki bunun fotoğrafımıza nasıl bir etkisi olur diye soracak olursanız, örneğin görmüş olduğunuz sahnede yüksek enstantane değeri çekildi ve her yer tamamen net. Fakat enstantane değerini düşürdüğümüz zaman bu sefer ise fotoğrafın belirli alanları netken görmüş olduğunuz gibi bazı bölgelerde hareketten dolayı bulanıklık oluştu. İşte bu da hareket bulanıklığı ve biz bu hareket bulanıklığını engellemek için enstantane süresini arttırmalıyız. Peki buradaki sayılar nedir diye soracak olursanız bu da inanılmaz derecede kolay. Aslında bu değer bizim saniyemizin bölünmüş hali. Mesela enstantaneyi kısarsak bir değerine ulaşırız. Bu bizim perdeyi bir saniye boyunca açıp kapacağımız anlamına geliyor. Eğer ki değeri arttırırsak bu sefer saniyenin 50'de biri ya da daha da arttırırsak saniyenin 125'te biri gibi değer sürekli artmaktadır. Ve bu bilgiyle de şunu yapacağız. Örneğin hareketli bir obje çekeceğimiz sırada bu bir araba olabilir, işte koşan bir köpek olabilir, Ne olduğunun önemi yok. Hareketli olsun bizim için yeterli. Böyle bir durumda net bir görüntü elde etmek için bizim enstantane değerini arttırmamız gerekiyor ki hareket bulanıklığını engelleyelim ve daha net fotoğraflar çekelim. Böylece enstantaneyi de öğrenmiş olduk. Biraz sonra pekiştireceğiz. Şimdi diyaframa da geçiş yapalım. Diyafram ise bizim lensimizin genişliğini tanımlamaktadır. Bu genişliği tanımlamak için ise biz diyaframı F harfi ile tanımlarız ve bir lensin yanında örneğin F1.8 yazar. Sayı arttıkça diyafram kısılır. Örneğin 1.8 daha geniş bir diyaframken F16 ise daha kısık bir diyafram anlamına gelmektedir. Böylece şunu anlayabiliriz ki iki lens yan yana koyduğumuz zaman daha küçük sayı değerine sahip olan daha geniş diyaframlı bir lens anlamına gelmektedir. Peki diyafram neyi etkiler? Diyafram bizim çekmiş olduğumuz fotoğraflarda alan derinliğini etkilemektedir. Bu arka plan bulanıklığını. Örneğin görmüş olduğunuz sahne şu anda yüksek diyafram değerinde çekildi. Diyafram değerinde görüyorsunuz. Aynı sahneyi diyafram değeri 1.8'de çekecek olursak nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Şimdi bakalım ve görmüş olduğunuz gibi aynı fotoğraf olmasına rağmen sadece diyafram değerini değiştirdiğimiz zaman arka plan bulanıklığı da değişiyor. Böylece alan derinliği elde etme konusunda diyafram bizim için çok önemli ve lens tercihi yaparken de geniş diyaframlı bir lens tercih etmemiz daha doğru ve daha görsel olarak estetik fotoğraflar elde etmemizi sağlayacaktır. Peki her zaman mı? Hayır, her zaman değil. Şöyle ki bazı sahnelerde geniş diyaframla fotoğraf çekmeye ihtiyaç duyarız. Örneğin bir portrede sadece gözler ve yüz odaklı olsun isteriz. Ama bir manzara fotoğrafı çektiğimizde her yer net olsun isteriz. Böyle bir durumda tabii ki diyafram değerini arttırırız ki her yer net olsun. Böylece sahneye göre aslında kullanacağınız diyafram değeri de değişmektedir. Şimdi burada bilmemiz gereken şöyle bir şey de var. Her lensin kendine ait farklı diyafram değeri vardır. Şöyle ki bazı lensler 1.8'den başlar, bazı lensler 1.4'ten başlar, bazıları işte mesela şu an önümdeki lens f4'ten başlıyor. Bu bilgiyle beraber de nasıl bir ihtiyacınız varsa, örneğin geniş diyaframlı bir lense ihtiyacınız varsa f1.8'den, işte duruma bağlı olarak 1.4'ten başlayan bir lens tercih etmeniz daha doğru olacak. Böylece diyafram konusunda öğrenmiş olduk. Mükemmel. Şimdi ISO konusuna geçeceğiz ama öncelikle destek olmak adına videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlere kaliteli ve faydalı bir içerik üretmeye çalışıyorum ve geri dönüşleriniz benim için çok ama çok önemli. Şimdi bir diğer konumuz ise ISO. Peki ISO nedir? ISO'yu tanımlamak için şunu bilmemiz gerekiyor. Bütün fotoğraf makinelerimizin içerisinde, cep telefonları da buna dahil, sensörümüz vardır. Ve bu sensör aslında görüntünün oluşmasını sağlayan bir yüzeydir. Işığı algılar ve görüntüyü oluşturur. Şimdi ISO'yu arttırdığımız zaman ise bu sensörün hassasiyetini değiştiririz. Ve böylece tanım olarak yanlış olsa da daha anlaşılır olacaktır. Görüntümüze sahte ışık eklemek için ISO değerini arttırırız. Aynı sahnede görmüş olduğunuz gibi ISO değerini arttırdığımız zaman fotoğrafımızın pozlaması da artmaktadır. Böylece düşük ışıklı ortamlarda ISO değerini arttırarak daha doğru pozlanmış bir fotoğraf elde ederiz. Fakat ISO'nun fotoğrafımıza şöyle bir dezavantajı da vardır. Eğer ki ISO'yu çok fazla arttırırsak fotoğrafımızda grenlenme, kumlanma dediğimiz, özellikle yaklaştığımız zaman bunu rahat bir şekilde görebiliriz. Çeşitli etkilere neden olur ve bu da fotoğrafımızın kalitesini olumsuz yönde etkilemektedir. Bu yüzden de ISO değerini olabilecek en minimum seviyede tutmak her zaman daha iyidir. Bunu da unutmayalım. Böylece fotoğrafçılıktaki 3 temel kavramı öğrenmiş olduk. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi bir fotoğraf çekme örneği yapalım. Böylece daha da iyi bir şekilde pekiştireceğiz. Mesela bir fotoğraf çekeceğiz ve burada yapmamız gereken, izlememiz gereken bir yol var. Yol haritası var. Birincisi, ilk yapmamız gereken ISO'yu en düşük seviyeye getiriyoruz ki fotoğrafımızdaki gren en düşük seviyede kalsın. İkincisi, sahnemize bağlı olarak bir alan derinliği belirlememiz lazım. Örneğin bir portre çekeceksek bu fazla olmalı mesela. Böyle bir durumda diyaframımızı ayarlıyoruz. Devamında ise nasıl bir hareket bulanıklığı istiyoruz ya da hareket bulanıklığı istemiyorsak da bu şekilde enstantane değerimizi ayarlıyoruz ve bu sıralamayla ayarlarımızı yaptıktan sonra fotoğrafımız eğer ki hala karanlıksa, birincisi enstantane değerini tekrardan kontrol ederek en düşük seviyeye getirmem gerekiyor. Benim o fotoğraftaki harekette hiçbir bulanıklık elde etmeden enstantaneyi hangi seviyeye getirebilirim, bunu bulmam gerekiyor. Mesela bir insanda standart ortalamada konuşuyorum şu anda, hareketli bir şekilde geçiyorsa mesela 80 değeri gibi, hatta 100 diyelim, bu biraz yüksek bir değer ama kesinlikle o görüntünün net çıkmasını sağlayacaktır. Aşırı hızlı değilse. Eğer ki ben 80'e almama rağmen görüntü netse belki enstantaneyi biraz daha düşürebilirim. Bu şekilde hareket bulanıklığı en sınıra kadar gelip, yani hareket bulanıklığı olmayacak dereceye getirip enstantanemi ayarlamalıyım. Ardından diyafram değerimizi arttırmamız gerekiyor eğer ki pozlamamız düşükse. Böyle bir durumda eğer ki pozlamamız karanlıksa diyaframımızı arttırarak örneğin 1.8 gibi değere getirdiğimiz zaman daha büyük olduğu için diyaframımız daha fazla ışık ulaşacak ve pozlama değerini de arttıracağız. Ve bu dizilime rağmen hala pozlamamızın değeri Düşükse, hala fotoğrafımız karanlıksa sonradan ISO'yu arttırmamız gerekiyor. Fotoğrafımız eğer ki çok parlaksa bu durumda ise ilk olarak ISO'yu düşürmemiz gerekiyor. Ardından enstantane süresini arttırmamız gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman zaten fotoğrafımızın göreceksiniz ki pozlaması da düşecek ve son olarak ise alan derinliğini olumsuz yönde etkilemesine rağmen diyafram değerini değiştirebiliriz. Hatta size şöyle bir grafikle de pozlama değerini göstermek istiyorum. Genel standartı da bu şekilde. Böylece görmüş olduğunuz gibi oldukça kısa bir sürede fotoğrafçılıktaki en temel kavramları öğrenmiş olduk. Umarım ki sizler için faydalı olmuştur. Udemy üzerinden yayınlamış olduğum eğitim seti şu anda yayında. Bu eğitim seti 30 saatin üzerinde ve fotoğrafçılık üzerine hem teknik hem teorik hem uygulamalı derslerle beraber her şeyi öğreneceğiniz bir eğitim seti. Bu eğitim setinin detaylarını da videonun açıklama kısmına bırakacağım. Eğer ki girip bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Aynı zamanda indirim de mevcut. Hemen videonun açıklama kısmında bakabilirsiniz. Sorularınız varsa da bütün sorularınızı da cevaplayacağım eğitim setiyle alakalı. Hatta daha detaylı bir bilgi almak isterseniz hemen oynatma listesine bir video ekleyeceğim. Daha önceden duyurusunu yapmış olduğum video. O videoya da bakabilirsiniz. Yani olayın özetinde kendinizi geliştirin, teknik bilgileri öğrenin, pratik bilgileri öğrenin. Böylece başlangıçta o kazanacağınız hız çok ama çok önemli, size adım attıracak. Öyleyse kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.